Oğlum Mike Tyson nasıl tokadı vuruyor? Yeni yetme bebeği koyayım. Nasıl tokadı yapıştırıyor? Logan Paul kim? Vallahi ya oğlum. Bu gece Mike Tyson yenilirse bu arada. Ya kaç yaşında adam, yenilme ihtimali olabilir. İzliyoruz değil mi beraber? Nasıl beraber, nasıl izleyeceğiz Laz? Ben izlerim. Oğlum adam, ben sana bir şey diyeyim mi? Bu adam 70 yaşına 80 yaşına da gelse babacım. Bu adam bir oturtursa, benim kendi fikrim. Adam bir tane oturtmasına bakar. Buradaki en büyük sıkıntı maçın uzaması. Eğer adam Mike Tyson da yaşı belli bir yaşı geçmiş arkadaşlar. Şimdi form var, ondan sonra nefes kontrolü var, bunlar var. Tamam, bu adamın ömrü bununla geçmiş ama yani maç uzarsa ne olursa olsun genç kişi... <laughs> Yani şimdi kim ne derse desin arkadaşlar, adam Mike Tyson var mıdır 65? Mike Tyson kaç yaşında? 58, 60, tamam. Yani adam 60 yaşına gelmiş. Şimdi 60 yaşındaki bir adamın formuyla, kombinasyonuyla o çocuk da vardır 27 falan. 27-28 diyelim. 27-28 yaşındaki bir kişinin arasındaki kondisyon farkı çoktur. Oradaki tek sıkıntı maçın uzaması. Bence, ama ben Mike Tyson'ın saplayacağını düşünüyorum. Yaş farkı çok önemli bir detay zaten. Burada yaş farkı olmasa arkadaşlar zaten Jake Paul'un da götü yemez adamın karşısına çıkmaya şimdi, anladın mı? İkisini de koy bakayım 22 yaşında karşı karşıya. Tamam, tecrübe zaten oğlum, onu konuşuyoruz. Ama ben inanıyorum yani. Bir sağlam bir koyacak, bitirecek gibi geliyor bana maçı. Tyson yenilsin diye para vermişler. Kurgu olacak diyorlar. Vallahi bence Mike Tyson delinin teki. O adama kimse kurgu için para bile alsa kurguyu bozar orada. <laughs> Ben size öyle söyleyeyim. O adam delinin teki oğlum. O adama yani şey verseler bile, kurguyu verseler bile maç sırasında bozar. Knockout yok maçta. Knockout yok maçta ne demek? Adam bayılsa maç nasıl devam edecek? Knockout yok ne demek ya? Knockout yok ne demek oğlum? Adam ölse ne o, ölümüne mi yani? Öldürene <laughs> kadar devam mı edecek? Knockoutlar arkadaşlar bir zahmet. Knockout olmayan maç olabilir mi? Knockout nasıl yok? Götünden uyduruyor. 13 yaşında okulda kandırmışlar bunu. Kanka bu maçta knockout yok biliyorsun değil mi? Ölümüne. Mike Tyson zaten öyle bir adam. Ölümüne kapışıyorlar kanka. Biri orada birbirini öldürene kadar devam edecek. <laughs> Evet, kanlı kafes. Maçın bileti 2 milyon dolar. Vallahi bu maçın biletleri çok pahalıdır ya. 2 milyon dolar var mıdır bilmiyorum en ön bilet de. Çok pahalıdır. 2 milyon dolar da değildir lan. İki tane bilet sadece 2 milyon dolara. He tamam, o çok özel bir şeydir. Bence Tyson para alıp satacak. Çünkü hem yaşlı, tecrübeli olabilir ama 1-2 rounddan sonra performansının düşeceğini düşünüyorum. Ben de yaştan dolayı onun yani round'un uzarsa, 1-2 round olmasa bile belli başlı atıyorum 3. roundda falan 3. rounddan sonra falan şey olacaktır. Bir de ağır siklet maç olacağı için taktıkları eldivenler 14 oz ağırlığında. Yani yavaş bir maç geçecek. Bence ilerleyen roundlarda Paul alır ama bu arada Tyson'ın para alma olasılığı yüksek. Çünkü hem Tyson parasına bakar, şöhret umurunda olmaz, hem de Paul iyice ünlenir. Win to win. Allah, bence o adam, ben kendim söylüyorum. Bence o adam deli. Ben o adamın böyle bir şey yapacağına inanmıyorum. Çünkü zaten bu maçı sadece düzenlemelerinden bile deli gibi para kazanırlar. Ya sadece bunun etkinliğinden, sadece bunun, anladın mı, bilet paralarından, millet paralarından, sadece oradan hayvan gibi sponsor parası, o bu şu. Zaten şu anda deli gibi paralarını kazanmışlardır. Maçta ekstra bir şike döndürmelerine falan gerek yok. Bence Mike Tyson'ın o kadar ismini önemsiyor, o kadar ismini şey kendini önemseyen bir adamın böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum ben. Kendini yedirmez oğlum. Ya boş yere uyku düzenimizi s**medik mi ya? Ben zaten tahmin ediyordum oğlum bu maçın çok geç olacağını. Ondan sonra izlenme probleminin yaşanacağı da belli. Abi tüm dünyanın konuştuğu bir şey canlı olarak yayınlanıyorsa problem olmama şansı var mı sizce ya? Ya ne kurgusu oğlum, saçmalamayın ya. Ne kurgusu? 60 yaşındaki adamla 25 yaşındaki bebek kapışıyor. Neyin kurgusu? Zaten tahmin ediyorduk, hep diyorduk ki ilk iki round baba, ilk iki round dayanırsa dayanır adam, sonra ölür. Yani iki rounddan sonra zaten Mike Tyson'dan bir şey bekleyen anlamıyordur yani kondisyondan, spordan. Tiyatro izledik ya oğlum, ne tiyatrosu ya? Kurgu abi oğlum, ne kurgusu? Kurguluk bir şey yok ki. Jake Paul demiş ki kendi arasında ekibiyle beraber konuşmuşlar. Demişler ki babacım ilk iki round dayanırsak zaten hani adam 60 yaşında, ne olursa olsun burada yaş çok önemli bir şey. Adam demiş ki biz iki rounddan sonra zaten rahatız. Yavaş yavaş vura vura oyna. Ondan sonra zaten böyle bir efsaneyi de oturup knockout etmek, knockout etmemek, yani knockout etmediğini belli etmek sana daha çok yarar sağlar. Daha çok ismini, namını yayarsın, işte insanlar sana saygı duyar. İşte 60 yaşındaki adama nasıl saygı duyuyor falan filan muhabbeti. Anladın mı? Çocuk da bunun için hiçbir şekilde knockout oynamadı yani. Çocuk 2-3 yumruk attı, geri çekildi. Oğlum 60 yaşındaki bir adamdan ne bekliyorsunuz arkadaşlar? 60 yaş ne demek, siz dalga mı geçiyorsunuz? O adamın zaten o maça çıkması bile efsanevi bir olay yani, anladın mı? 60 yaşında bir adam lan. 60 yaşında götümüzü kaldıramayız oğlum. Yaşın farkındasınız değil mi yaşın? Niye herkes şu an paraları konuşmaya başladı? Yani zaten bu adamların buradan hayvan gibi para kazandığını herkes bilmiyor muydu oğlum? Para yani sen parasız bir etkinlik denildi de sonradan mı ortaya çıktı? Abi para işi amına. Oğlum zaten para olmasa bu adam niye deli mi 60 yaşındaki adam 26 yaşındaki bebeğiyle dövüşe çıksın ya? Adamın bir ismi var, bir namı var, bir şöhreti var. Yani Mike Tyson dedim mi tüm boksörler titriyor. Zamanında ortalığı kasıp kavurmuş. E şimdi sen bu adama para vermezsen bu adam niye çıksın oğlum zaten 60 yaşında? Kaç yıldır dövüş yapmıyor. 60 yaşına gelmiş. 60 yaşındaki adamın halini görüyorsunuz değil mi? Yediği yumrukları siz bu yaşınızda yeseniz kendinize gelemezsiniz lan. 60 yaşına bakma, bu adam sıradan bir adam değil. Yıllarını boksa vermiş biri. Benim 70...
NRZ. Zaten Mike Tyson'ı da bıraksan sana iki tane bir koysa felç olursun. Ne anlatıyorsun? Ama karşısındaki kişi kaçar, ondan sonra uzak mesafesini kollar, adamı yorarsa adam ne yapacak koyayım? Ne yapabilir adam oğlum 60 yaşında? Ha, adam 26 yaşında olsa pat pat içeriye dalar vurur kaçar, içeriye dalar vurur kaçar. Kurguluk bir şey yok zaten. Beklenilen şey buydu. İlk iki roundda bir şey yapamazsa devamında zaten yapması zor abicim. Siz hiç denediniz mi böyle bir spor? 2 dakika full fokus. Her şeyini veriyorsun. Ondan sonra dinlenme süren bile yok doğru düzgün. Tekrar 2 dakika, tekrar gir, tekrar 2 dakika, tekrar gir, 2 tekrar 2 dakika. Orada adrenalin. Kendini sürekli kısıyor, sıkıyorsun. Anladın mı? Ulan burada 2 dakika sizi koştursak dursanız <laughs> 15-20 yaşında 2 dakika koştursak dursanız, 2 dakika koştursak dursanız zaten 6. dakikada bayılırsınız koyayım. Bu adam 2 dakika boyunca ölüm kalım mücadelesi veriyor orada. Sürekli guardda kendini tutmaya çalışıyor. Orada bir şeyler yapıyor. 40 milyon euro kazanmışsınız. Ben hala şeyi anlamadım arkadaşlar. Zaten bu adamın para kazandığı ve kazanacağı belliydi. Niye şu an bunu tartışmaya başladı insanlar? Zaten bu adam devasa bir para kazanmasa niye böyle bir işe girsin oğlum 60 yaşında? Salak mı bu adam? 60 yaşında adam niye namını ortaya koysun 60 yaşında para olmasa? Niye böyle bir şeyle? Her şeyden önemlisi izleyici olarak beklenen önemli olan o. Bu bir gösteri. Yani bence güzel nostaljik bir şey oldu. Güzel bir an oldu. Zaten bu maçtan da öyle ilk iki round daha kırışmalı bekliyordum. Ondan sonrasında zaten olacağı belli yani. İlk iki rounddan sonra dün de dedim size. İlk iki round önemli. İlk iki rounddan sonra zaten olacak belli yani, anladın mı? Yavaş yavaş düşüşe geçecek Mike Tyson. Normal abicim. Çok normal yani. Kurguda değil. Jake Paul ekibi de demiş ki babacım bu adam efsane. Biz bu adamı knockout etmemiz bize ne yarar sağlar? Hiçbir yarar sağlamaz. Tam tersine kinleri üzerimize çekeriz. Biz bu adama saygımızı gösterelim. İşte respect atalım. Ondan sonra işte knockout etmeyelim. Sadece normal iki vuruşlarla falan takılalım. Geçelim yani bu. 8'e kadar nasıl beklettiler? Bu arada yayın muhabbetlerine de laf edenler olmuş. Abi tüm dünyanın, yani ben de laf ettim tamam, herkes laf eder yani. Herkes rahatsız olur ama şöyle de bir gerçek var. Tüm dünyanın izlediği bir şeyde de canlı yayında problem olmama şansı yok arkadaşlar. Kaç milyon kişidir? Anlık kaç milyon kişidir? İstatistiği çok merak ediyorum ama tüm dünyanın izlediği bir şeyde oraya ne saldırılar gelmiştir, ne server dayanır, ne bir şey dayanır. 400 milyarlık şirket abi, olmamalı problem. Olmama şansı yok. Canlı yayın olduğu için olmama şansı yok. Kardeş şöyle düşün. Tüm dünyanın gözü üzerinde yani sadece yapılan saldırıları hayal et. Mike Tyson götünü çekiyor. Ya gördüm onu ya. Boş boş konuşmaya lüzum yok. Mike Tyson 20 senedir maça çıkmamış, kendine bakmamış. Günde hayvan gibi sigara ve diğer ürünleri kullanıyor. Bu adamın 8 round dayanması bile efsaneliğini gösteriyor. Milletin Mike Tyson alır. Ya millet herkes kendi hayalinde. Ben de bu arada herkesin hayali o. Şimdi benim hayalim neydi? Dün size ne diyordum? İlk iki round Mike Tyson tüm varlığını ortaya koyup, ya istediğim o yani, anladın mı? Mike Tyson tüm varlığını ortaya koyup tak tak dalıp içeriye bir koyacak. Hani ondan sonra bebe sarsacak, pat pat bir koyacak, maç bitti. Herkesin hayali buydu. Ama gerçekler ortada arkadaşlar yani 60 yaşındaki bir adamın 26 yaşında, bakın taktiksel bir dövüş bu. Yani çocuk zaten mesafesini koruyup 2 geri kaçtı mı, 3 geri kaçtı mı 2 yoracak, 3 yoracak. E zaten olacağı bu. Zaten yormaya oynama taktiği üzerine ilerler yani. Niye yormasın ki adamı? Yalnız o kadınların dövüşü neydi lan öyle? Kadınların dövüşünü gördünüz mü? Yam yam gibiler koyayım. O kadının kafa var ya böyle olmuştur bugün. Tyson kaybetmesine rağmen sporluk var. Baba tüm dünyanın izlediği bir şeyde kazanırlar o paraları ya. Normal ya. Tüm dünya bunu konuştu oğlum dün. Tüm dünya. Sen nasıl geçti gün? Ya keşke şey yapmasaydım ya. Uyku düzenimi bozmasaydım maç için. Bir tek ona pişman oldum. Uyku düzeni boşa gitti ya. Sabahın 9'unda mı yattım, 8.30'unda mı yattım? Öyle bir şey de yattım. Tek olan o oldu ya. Herkes ona bozuldu ya. Herkesin, Türkiye'de herkesin uyku düzeni bozulmuştur dün ya. Bozulmama şansı yok. Abi Tyson saldı. Bilmiyorum, Tyson saldı diyen varsa bence gram anlamıyordur bu işlerden ya. Bana öyle geliyor. <clears throat> Halil Morgan bence bu arada şey olarak diyorum ha. Dövüşten anlamak falan konusunda demiyorum. Bence spordan anlamıyordur yani. Ya maça kurgu diyen bence boş yapıyor ya, bilmiyorum. Yani 60 yaşındaki bir adamın zaten patır patır onu dövmesini beklemek bana mantıksız geliyor. Bu kadar genç bir dövüşçünün bu kadar yaşlı bir dövüşçüyü son rounda kadar dövmeyip tartması bana çok gerçekçi gelmiyor. İşte orada bence onu bilerek yaptı işte zaten Skywalker. Anladın mı? Kendi bakış açısında onu öyle ayarlamaya çalışmış. Demiş ki benim bu adamı knockout etmektense knockout etmemem daha karlı. Ha, bunu koymuş kafasına. Baştan aşağı şov. Oğlum zaten şov sporu yani. Şov olmayıp ne olmasını bekleyen. <laughs> Adamlar zaten şov yapmasa tüm dünya izler mi ya? Cevap reis. Enes attığın link gelmemiş. Yaşı 60 olan birinin ringde sağlık sıkıntısı çekebilir. Bence sert vurmama bir konuşma yapılmıştır. Olabilir, bilmiyorum oralarını bilmem.
Son 18 ayda 5 boks maçı, 4'ü galibiyet.
Bedo o ne? Kral be. Şimdi ikisini aynı yaşta ringe soksana bir. <laughs> Ringe girmez bu arada da. İkisi aynı yaşta. Böyle bir şey olsa var ya. Yani bilmiyorum. 20 saniyede falan biterdi herhalde ya. Şöyle olsa anladın. Adam diyor ki oğlum para karşılığı satmış maçı diyor ya. Koyayım adam zaten parasını kazanıyor ya. Yensen olur, yenilsen olur. <laughs> Zaten devasa para kazanıyor ya. Ben anlayamadım milletin bu paraya takılmasını anlamadım. Oğlum adam zaten alacak zaten 100 milyon doları koyar geçer cebinde yani. Tüm dünyanın izlediği bir etkinlik. Bugün ne yapacağız? Arkadaşlar bugün oyun oynayacağım. Bugün oyun günü.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.